Şimdi arkadaşlar <clears throat> asıl konumuza gelelim. Göç. Türkiye bir göçmenistan oluyor. Belki de ileride Türkiye'ye bir göçmenistan diyecekler. Ben bir Kasım iki bin on beş yılında ilk seçilip Büyükelçilikten istifa edip burada seçilip meclise geldiğimde ilk dosyam şuydu. Suriyeli göçmenler Türkiye'yi esir alıyor. Bunların gönderilmesi lazım. Bu ülkede bu insanların geçici olarak kalmaları elbette insani açıdan olumlu yaklaşılabilir ki biz de ülke olarak olumlu yaklaştık. Ama artık bunlar kalıcı olmak istiyorlar. Bunları gönderelim dedik. Ve hatta o dönemde yapmış olduğum açıklamalarda biz Elbap'ta şehit veriyoruz, Suriyeli gençler bizim sahillerimizde eğleniyor diye açıklama yapmıştım. Tepki vermişti bazı kurgulu basın. Arkadaşlar, bu açıklamalar bölgeyi bilen, dünyayı bilen bir arkadaşınız olarak yaptığım açıklamalardır. Ben Türkiye'de işin nereye gideceğini biliyorum. Türkiye adeta göçmenlerle, radikal unsurlarla, radikal dinci unsurlarla esir alıyor. Hükümetin bu konudaki politikası baştan aşağı iflastır, fiyaskodur. Hiçbir zerre kadar göçmenle ilgili bir politikası yok. Ellerini açmış gelin gelin deme dışında hiçbir şey yok. Sırf Esad'ı kötü göstermek için hatırlayın. Orada işte sınıra neredeyse davulla zurnayla gittiler ki bak işte orada zulüm var geliyorlar diye. Sonra kontrol edemediler. Ve Türkiye bugün beş milyondan fazla Suriyeliyi barındırıyor. bir milyon Iraklıyı, Afrikalıyı, İstanbul adeta göçmen akınına uğramış. Her yer göçmen. Bütün sahiller göçmen. Bugün sınır, sınırımız resmen yok gibi. Sınırlar kalkmış gibi. Türkiye sınırlarını bu göçmen istilasını açmış gibi bir görüntü veriyor. Norveç parlamentosunda on iki tane Suriyelinin kabul edil, ülkeye kabul edilip edilmemesi bir hafta tartışılıyor arkadaşlar. Biz bu ülkeyi ortada bulmadık. Bu ülke için bir bedel ödedik. Evet, sen hükümetsin, doğru. Halkın da oyuyla gelmişsin. Eyvallah, bu da doğru. Ama sen kardeşim benim geleceğimi, benim vatanımı böyle elimden kayıp gitmesine yol açamazsın. Bakınız, bu ülkenin İçişleri Bakanı yok mu? Bu ülkenin İçişleri Bakanı yok mu ya? Bu ülkenin Savunma Bakanı yok mu sınırlarını koruyan? Vize rejimini düzenleyen Dışişleri Bakanı yok mu? Sayın Erdoğan, siz ne yapıyorsunuz?
Bence bu insanların hani hep derler ya istifa etmesi. İstifa ederler mi ya? Ya bu kelimeyi kurmam bile yakışıklık olmaz. Çünkü bu kelimenin arazide bir karşılığı olacak ki diyesiniz. Normalde bir ülke düşünün, bir açıklama yapamıyor. Günlerdir kamyonlarla, tırlarla Afgan taşınıyor bu ülkeye ya. Kör müsünüz be? Sınırda hiçbir sizin adamınız yok ya. Hiç askeriniz yok mu? Polisiniz yok mu? Siz ne kadar körsünüz ya? Hiçbir zerre kadar bir aklı, izanı olan bir insan bunu sorgular. Siz sorgulamıyor musunuz? Çağırıp Sayın Erdoğan, yoksa sen de mi istiyorsun gelmelerini? Eğer istemiyorsan çağırıp soruyor musun? Nereden geliyor bunlar? Niye geliyor? Niye bunlar başka yere gitmiyor da bize geliyorlar? Hesap soruyor musun? Mesela Savunma Bakanı'na, Dışişleri Bakanı'na, İçişleri Bakanı'na hesap sorabiliyor musun? Bu nedir ya? Kamyonlarla göç, göçmen geliyor ya. Gelen kim biliyor musunuz? Çoğu Amerika'ya yirmi yıl orada muhbirlik yapan ve çoğu da nasıl olsa Türkçe konuşuyor, Türk kimliği üzerinden bize palazlanan, satılmak istenen göçmenler. Amerika orayı, oradaki Kabil'deki rejimi sattı, Taliban'a bıraktı ülkeyi, şimdi kendisiyle yirmi yıl orada çalışan herkes kaçıyor. Nereye gidiyor? Türkiye'ye geliyor. Niye almadın o zaman sen? Niye? Bagram hava üssün var senin orada. Hepsini alıp Amerika'da nasıl ki Guantanamo'da bir yere yerleştirdin insanları, şimdi de sana orada enformasyon veren, seni orada yirmi yıl ayakta tutan, senin için çalışan insanları alıp bir adaya yerleştirsene. Veya bugün Kabil'deki havaalanı açık. Taşısana. Niye bize gönderiyorsunuz? Arkadaşlar, acilen önerilerim var. Bir, bu göçe yasa dışı mı yasa içi mi artık belli değil. Yasa dışı demek bakanlar, senin bakanın, başbakanın, cumhurbaşkanı bundan habersiz olacak. Bize rağmen geliyor diyecekler. O yasa dışı göçtür. Bu yasa dışı mıdır değil midir o da belli değil. Bir, sınırların bu göçe acilen kapatılması lazım. Acilen. Öyle turizm, murizm falan, Afganistan'dan turist mi gelir? Afrika'dan turist mi geliyor? İstanbul'un sokaklarını doldurmuşsunuz. Her taraf göçmen kaynıyor. Ülke adeta hepsi sahillerde, hepsi orada burada. Utanmıyor musunuz siz? Hani bunlar savaştan kaçmıştı? Utanmazlar. Bir tane içlerinde kadın yok ya. Bir tane çocuk yok. Kamyonlarla dolu, yaşları yirmi yirmi beş yaşında savaş çağında olan insanlar geliyor. Ve bizi buna alıştırmaya çalışıyorlar. Niye bunu yapıyorlar biliyor musunuz? Suriyelileri unutturmak için şimdi Afganları konuşturuyorlar.
Çünkü bir kötüyü konuş, konuşturmamak için daha kötü birisini ve günceli gündeme getirmeniz gerekir. Suriyelileri konuşturmamak için Afganları gündeme getiriyorlar. Benim açıkçası ulusal hassasiyet konusunda hiç kimseye zerre kadar en ufak bir şekilde iş olsun diye bir laf söyleyecek halim yok. Birincisi demek ki sınırlar acilen kapatılması gerekir. İki, Türkiye'nin mutlaka vize rejimini değiştirmesi lazım. Ya e, e-vize diye bir şey tutturdular ya. Türkiye e-vize ya. Burası ya böyle komik bir şey olabilir mi? E-vize diye bir şey tutturdular. Hani gelen diyelim ki örneğin gayri safi yurt içi hasılası diyelim yetmiş bin dolar olan veya yetmiş bin euro olan ülkelerden olsa elli bin euro olan deriz ki Türkiye'de hani geliyor tatilini yapıp gidecek. Türkiye'ye gelmek için bir tek vize alıyorlar, bir de bilet parası alıyorlar, buluyorlar. Ondan sonra havaalanından indikten sonra kaçıyorlar. Hepsi bize kalıyor. Uçaklar dolu geliyor, boş gidiyor. Türkiye'nin e-vize uygulamasından acilen vazgeçmesi lazım. İki, yine bakın vize aracılık, aracılık hizmeti alınmasına ilişkin bir yönetmelik çıkmış arkadaşlar. Resmi gazetede yayınlanmış. otuz Nisan iki bin on dokuz tarihi. Burada ne diyor biliyor musunuz? Önceden vizeler başkonsolosluklar ve büyükelçiliklerden alınırdı. Şimdi ne oldu? Şimdi bakanın imzasıyla veya bakanın görevlendirdiği bir kişi vasıtasıyla bu ülkelerde vize ofisleri açıyorsunuz. Niye açıyorsunuz? Aracılık hizmeti vermek için. Peki aracılık hizmeti veren ne oluyor? Diyelim ki yüz dolar alıyorsa bunun yirmi dolarını Türkiye'ye veriyor, seksen dolarını cebine indiriyor. Peki bu adam Türkiye'ye ne kadar fazla adam gönderirse o kadar fazla para kazanacak. Türkiye'ye ne kadar adam iterse o kadar para kazanacak. Bu vize aracılık hizmeti alan ve Dışişleri, sadece Dışişleri Bakanlığı'nın imzasıyla oluyor. Ve bakınız nerede açılacağına da Dışişleri Bakanı karar veriyor. İhale yok, bir şey yok, hiçbir şey yok. Denetim. Dışişleri Bakanı'nın bir görevlendireceği birisi yine denetliyor. Ya böyle bir şey olabilir mi? Ya burada milyonlarca dolar dönüyor, dolar dönüyor burada. Burası dolar. Burası dolar dönüyor buralarda. Sen buralarla ilgili ne yapıyorsun? Hepsinin kapatılması lazım bunların. Bundan önce vize işlemleri nasıl yapılıyordu? Bizim başkonsolosluklarda yapılıyordu, büyükelçiliklerde yapılıyordu. Şimdi verdiniz bunları, hiçbir denetim yok. Elini kolunu sallayan vize aracı firması, oh be, ne kadar müşterisi olursa o kadar kazanıyor. Ne kadar alırsa başvuru o kadar para kazanıyor. Mesela Irak'ta ne kadar kazanıyor tahmin edersiniz? Milyonlarca dolar kazanıyor arkadaşlar. Ve bunlar kazanıyor. Bakın bunlar para, para basıyorlar. Darphane gibi dolar basıyor bunlar.
Arkadaşlar, birileri para kazansın diye biz ülkemizi mi kaybedeceğiz? Bizim böyle bir, kimseye böyle bir peşkeş çekecek bir ülkemiz yok. Evet, bu insanlarla savaşır savaşırız. Bunların ellerinde medya var. Bunların elinde gazete, gazeteler var. Ben bu açıklamayı yaptığım için aynı gün beni karalayacak şerefsiz ve vicdansız insanlar var. Çünkü neredeyse bizi ülke düşmanı haline getiriyorlar. Ya kardeşim ben gelmesin diyorum göç. Göç gelmesin diyorum. Bunu hangi ülkede bunu söyleyen insan vatan haini ilan edilir ya? Allah'tan korkun ya. Sizin hiç Allah'ınız yok mu? Ülke duygunuz yok mu? Hiç vicdanınız yok mu? Hiç görmüyor musunuz? İstanbul resmen işgal altında. Bütün insanlar İstanbul'a gelmiş. Nüfusun çoğunluğu devrediyor Türkiye. Ve bunların doğum oranlarına bakın. dört, beş, hatta altı. Bakar mısınız ya? Şu Afganistan'dan gelen kamyonlara bir bakın, tırlara. Hepsi erkek ve hep, hepsi savaş yaşında olan. Yani askerlik çağında insanlar geliyor. yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş yaşında insanlar. Ve son, bunu ancak Yenilik Partisi yapabilir arkadaşlar. Bizim dışımızdaki bütün partiler Türkiye'de göçmenlerin entegrasyonunu istiyor. Bakın bir daha söylüyorum. Bizim dışımızdaki bütün siyasi partiler Türkiye'de göçmenlerin entegrasyonunu istiyor. Yani entegrasyon ne demek? Gitmesinler demek. Burada kalsınlar, biz bunları entegre edelim. Ve hatta Göç Bakanlığı kurmak istiyorlar. Akılsızlara bakar mısınız? Avrupalılar bunlara bunu öğretiyor. Ve geri zekalılar ya. Sen kendi ülkeni satıyorsun ya. Ya Göç Bakanlığı Almanya'da. Almanya'da var. Senin ülkende Göç Bakanlığı niye olsun ya? Sen bunları niye meşrulaştırıyorsun ya? Ya bu nasıl bir akıldır arkadaşlar? Nereye düştük biz ya? Hangi memlekette yaşıyoruz ya? Göç Bakanlığı bir, ve göç, Göçmen Bakanlığı kuruyorlar ya. Niye onlara entegrasyon yapıyoruz? Biz evet Yenilik Partisi olarak bunların hepsinin gönderilmesini istiyoruz. Ve üç ay içerisinde hepsini göndereceğiz. Bakınız, Türkiye'de siyaset bu iştir. Dışarıdan siz Avrupa Birliği'nin onun bunun gölgesinde siyaset yaparsanız ve kendinizde milliyiz, şuyuz, buyuz, cumhuriyetçiyiz, bilmem Atatürkçüyüz diye bir sürü palavrayla milleti kandırırsanız geldiğiniz nokta bu. Size Göç Bakanlığı, Entegrasyon Bakanlığı kurduruyorlar. Çünkü bunların hepsinin burada kalmasını istiyorlar. Ve siz de onların kuklasısınız. Siz kuklasınız. Siz birer kuklasınız. Avrupalıların kuklası, Amerikalıların kuklası. Amerika Afganistan'ı sattı, Taliban rejimini sattı. Size de oradaki adamları kakalamak istiyor. Bu kadar basit.